Merhaba arkadaşlar, İddiaya Vur Kaç kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, 6 Mayıs'ta vermiş olduğum maç rahat bir şekilde geldi. İyi bir analiz sonucunu aldık arkadaşlar. Ben size içinize yatarsa oynayın diyorum. Hepsi gelir demiyorum arkadaşlar. Aynı fikirdeyseniz benimle salın kobrayı. Arkadaşlar video başlığımızdaki konuya gelelim. Yok 1'den 2, yok 2'den 1, yok öyle skor oran şikeleri falan filan. Video atan arkadaşlara gerçekten inanıyor musunuz? Buraya bir soru işareti koyalım. Arkadaşlar inanın böyle bir şey yok. Instagram'da böyle bir maç satan biri vardı. İsmi lazım değil ama tuzağa düşmemeniz için söyleyeyim. Cem Eken mi, Ekin mi, her ne kimse arkadaşlar. Safi rüzgar böyleleri. Benim denemediğim hiçbir şey kalmadı bu zıkkım kumarındaki. Yok yani, olsa ben bulurdum. Adam benden maç istiyordu, yarı yarıya kırışırız diyordu arkadaşlar. Ben 100 maç versem başarı oranı kendimden çok emin ve eminim ki %75'leri buluruz. Neyse sakın tuzağa düşmeyin. İlerleyen zamanlarda nasıl analiz ve maçı nasıl okuduğum hakkında da bir video atacağım. Gelelim yarın için, yani 7 Mayıs Cuma günü değerlendirmelerim sonucunda bir maç çıkardım. Belarus Ligi'nde Smorgon ve Neman Grodno maçı arkadaşlar. Yine taraf bahsine girmeyeceğim. Bu maç tercihlerim yüksek ihtimalle maç sonu 1.5 üst, ev 0.5 üst, dep 0.5 üst. Yani bu maçta goller var. Golsüz asla geçmez. Taraf bahsi girmeyin. Maç sonu 1.5 üst koyun geçin arkadaşlar. Legalde sakın oynamayın. Tek maç. Temiz, vur geç prensip haline getirelim. Bana müsaade. Umarım yaptığımız analizde yine yanılmayız. Allah'a emanet olun. Saygılar arkadaşlar.